Bir yere seyahatı düşünüyordum. Biraz hastayım da böyle. Şimdi bu son senelerde de böyle her gün öleceğim gibi geliyor bana. Böyle gider gitmez gideceğim yerde düşündüm ki arkadaşlara diyeyim, ölürsem beni buraya gömün ama fakat şu vasiyetimle bulunduğum yere arkadaşlarım gelsin, dini neşretsinler. Ebu Eyyub-ül Ensari felsefesiyle ben arkadaşlarımın çevremde neresi olursa olsun, Moskova, Pekin bile olsa, üniversite hazırlık kursları açmalarını, okullar açmalarını, Ruhu Revani Muhammed'inin bir bayrak gibi şehvalaşmasını arzu ederim. Ne köyüme, ne şehrime, ne de ülkeme taşınma istemem. Mülazam namaza girerken mi, namazdan çıkarken mi aklımdan geçiyordu ki gittiğim yerde söyleyeyim ama uğradığım her yerde söyleyeyim. Bu zahmete katlanmayın, araba parası vermeyin ama benim bu arzumu, bu isteğimi de ulaştırın. Çünkü Hazreti Sahip Kıran buyuruyor ki, benim dinim güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır. Burada da yine cümleyi inşayı alın da ulaşmalıdır demektir bu. Evet, bugüne kadar ulaşmadı. Fatih Vatikan'a giderken öldürücü bir elle içtiği zehirle zehirlendi, öldü. Mefkure bayrağı orada kala kaldı. Ama gözü arkadan gelenlerin onu alıp taşımasındaydı. Yavuz bir yere açılırken o da orada öldü kaldı, götüremedi. Kanuni hicran oldu Kızıl Elma'dan geriye dönerken. Ben döndüğüme göre cihan hükümdarı başkası burayı hiç aşamaz diyordu ama fakat dünyaya bizim anlatacağımız çok şey vardır. Hem milletimiz adına, hem ülkemiz adına, hem ülkümüz adına çok şey vardır. Bence bu iş burada bitmeyecek, devam edecek. Burada bitse bile buradaki bütün müktesebatımızı günün anlayışı ve esprisiyle dünyanın dört bir yanında inşallah en makul, en mantıki üsluplarla herkese duyurmaya çalışacağız. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi insana yönelik şeyi Allah zayi etmiyor. Bugüne kadar sarf ettiğiniz mesai açısından dönüp geriye bakarsanız مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى hakikatini görürsünüz. Allah size küsmedi, Allah sizi yalnız bırakmadı. Bugün dünyanın değişik yerlerinde binlerce insan sizin sesiniz, soluğunuz olarak kimisi talebelik, kimisi rehberlik, kimisi muallimlik yapıyor. Ve artık lise seviyesindeki eğitim müesseseleri açıldı. Yurt dışında üniversiteler kuruluyor.
Şubeler açılıyor. Demek ki hiçbir şey zayi olmuyor. Ve bu, bu milletin bir gün kendi özüyle yeniden bütünleşmesi, buluşması demektir. İnsana ve kültüre sarf edilen emek zayi olmuyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın oralarda size araladığı hüsnü kabul kapı aralıkları her gün biraz daha açılıyor. Buyurun ediliyor. İçeriye giriyorsunuz. Koridor, sofa, salon derken harem odasına davet ediliyorsunuz. Evet, o ülkelerde bir arkadaşımızı bir temsilci yapıyorlar Kazakistan'da. Öbür arkadaşın Milli Eğitim Bakanı yardımcısı yapıyorlar. Evet, bu milletimize olan tarihten gelen esas o sevginin, adeta ölmüş, gömülmüş o sevginin yeniden dirilmesi. Ki bu da bir milletin ruhta ve manadan, manada dirilişi demektir. Yeniden diriliyoruz demektir. On sene evvel belki ihtimal bir gün biz de dirileceğiz diyorduk. Demek ayağımızın ucundaymış, görmüyormuşuz. İnsana ve eğitime emek.